Evet. Novak'taki işimiz bittiğine göre, gerçi Novak'taki işimiz bitmeden almıştık Boulder City'deki görevi. Ee, Boulder City'ye gelelim bakalım. Buradan ne tarafa doğru geçmişler buradan sonra. Bu abi ne yapıyor? Ha. Evet. Ha, Kowalski.
You're here to pay your respects too, huh?
Evet, sesi değişmiş bu abinin de. Güzel olmuş.
It commemorates the Battle of Hoover Dam. The Rangers lured the best of Caesar. The N C R lost a lot of men, including my brother. Don't.
Evet. Baraj savaşı, Hoover Barajı için yapılan savaşta ne düşmanı varmış orada? Hoover Barajı için yapılan savaşta e, kardeşi ölmüş. O da orada kaybedilen isimlere falan bakıyor.
Situation with some great Khans right now. The brass at McCarran has ordered me to lock down the ruins until it's been resolved.
Bu abinin sesi bana aynı geldi sanki ama gerçi hatırlamıyorum. Border, Boulder City'deki abinin sesini nereden hatırlayacağım ama aynı geldi sanki.
One of my... Normally I...
Evet, içeride Great Khan'lar varmış. Great Khan'lar oyunun e, introsunda gördüğüm, görmüştünüz. Açılan vaultlardan dışarı çıkıp kendi kabilelerini, kendi e, birliklerini, gruplarını kuran kişiler, bir klan, Great Khan. Bunlar biraz dağlık kesimlerde, kendilerine has bir yerleşim yerlerinde, izole biçimde yaşıyorlar. İçeride birkaç N C R askerini rehin tutmuşlar da bak bakalım serbest bırakabileceğim mi dedi. Aynı zamanda bu N C R askerleri sanırım introda gene Benny'nin yanındaki elemanlar. Şu elemanın tipi tanıdık gelmedi. Kız yoktu zaten introda. Neyse, içeri mi gireceğiz herhalde? Ha, şurada.
What the hell?
Aha bunlar.
You're that courier Benny wasted back in Goodsprings.
Aha.
You're supposed to be dead.
Sen Benny'nin vurduğu kuryesin. Ölmüş olman lazım diyor. Ölmedim. Sende bir şey var bana ait.
Yeah. Don't have it. Benny stole it right before he stabbed us in the back. He's probably back at the Strip by now, laughing at me.
Evet, Benny çalmış. Strip'e gitmiş. Strip buranın e, Las Vegas'ı. Mojave'nin. Şimdi N C R'la aranızda olan mesafe.
What's the negotiate?
Speech'imiz yok.
And face...
Şimdi speech'imiz olmadığı için
Right, and they'd probably... We'd try to bribe our way out, but seeing as how Benny didn't pay us yet, that won't happen.
Hmm. Parayla şey yapabiliyormuşuz. O zaman parayla şey yapalım. Aha, level atladım.
How are the negotiations with the Great Khans going?
Ben size onların kaçmasını izlemeniz için para versem.
You mean just
Bak şöyle, şu açıdan bak. Kimse ölmeyecek.
five hundred caps would go a long way.
beş yüz caps mü? Iıı. Barter da yok. İyi, al bakalım.
This doesn't feel quite right, but it resolves
Ulan askerlerini kurtarıyorum. Be, yine para benden çıkıyor ya. Bu arada ana görevleri ana görevlere abanacağım. Ee, ondan sonra geri kalan, şimdi gidebildiğim kadar ana görevlerde gideceğim. Ondan sonra ne oldu? Niye oraya gösteriyor? Ha.
I'm getting real tired of...
Hadi çık git. Ödedim.
And we are out of here. Here, a souvenir for you.
Benny'nin çakmağını da hatıra olarak verdi. Çok tatlısın.
Morning.
Ya morning'i defol git haydi. Şimdi. Çık lan. Hah. Ben de alayım şunları.
Hey. No offense, but you look like you've traveled a long way down some bad roads. Where'd you come from?
Ee, Veronica'nın sesi de değişmemiş. Nereden geldin diyor. Good Springs'ten ya da mezardan. Mezardan.
Huh. Well, in that case, I take it back. You look pretty good. Well, welcome then. I'm Veronica. I live in a hole in the ground.
Yerin altındaki bir delikte mi yaşıyorsun?
Well, a bunker, if you want to get technical.
Sığınak diyor.
But I'm not there much anymore.
Artık orada değilim. Niye bıraktın ki?
Yeah, I'm not worried.
Onlar başlarının çaresine bakarlar.
I had a run-in with this group calling...
Evet, gözlerinden lazer attıklarını gördüm.
Wow. I've got to admit, you have completely defied my first impression of you. Eye lasers. I'll be sure and look out for that next time. Any other juicy bits of intel?
You look new to Freeside, so here's a little advice, friend. Don't go past the Southgate greeter without talking to it first.
Neden?
Those bots are programmed to vaporize anyone who... The name's Old Ben. I've been living in... I've done a bit of...
Bu da daha önce kuryemiş falan filan. Okey. Gözümün önünden defol kardeş. Diyor ki önce diyor konuşan e, hayırdır. Aa o.
You have entered a restricted area.
Hayır aman öldürdüler. Sen ne yapıyorsun lan? Benimle konuşmaya mı çalışıyordun? Evet, önce konuşmaya çalışan e, robotta robotu hızlıca geçme yoksa diğerleri hemen öldürür seni diyor. Bu da <laughs> konuşmaya çok istekli, peşimden koşuyor manyak. Ha, burada konuşalım gel.
Submit to a credit check or present your passport before proceeding to the gate.
Pasaport ya da iki bin caps'in olması lazım diyor ki bende hiçbiri de yok. Bilim gücümü kullanıp robot geçmeme izin ver.
Please submit to a... I'm sorry. If...
Evet, geçemiyoruz.
Submit to a credit check.
Evet.
Thank you, sir.
Varımı yoğumu satıp e, bin caps daha çıkarttıktan sonra girebilirim. Girmek için iki yüz caps vermiyorsunuz. Hani içerisi zaten kumarhane bölgesi, para harcama bölgesi. Hani fakirler içeride kirlilik yaratmasın, e, içerideki ortamı bozmasın diye, parası olan girsin diye yapılan bir kontrol. Yoksa iki bin caps hala benim cebimde duruyor. beş kuruş almıyorlar.
Howdy, partner. You've come for a piece, haven't you? Welcome to New Vegas.
Sen beni buraya kadar takip mi ettin? Ee, senin evin orada Good Springs'te boşaldı. Tubbs nerede?
Sorry, Rambler. I know you're fixing. Mister House, the head hunter. Well, now, it was Mister House that made...
That's it. Keep moving.
I can barely see the street.
Those last five shots were a bad idea.
Evet. N C R askerleri kafayı burada çeke çeke
Gonna have words with your commanding officer after this.
kafayı bulmuşlar.
Why do they call it a monorail? It's a train.
Evet, geçiyoruz artı on sekiz kısımları.
Hey.
Şimdi bu ne? Gomorrah. Lucky otuz sekiz. Aa, Tubbs öbür tarafta herhalde. İlk önce diyor buraya gir diyor. mister House, e, bu Securitron robotları yöneten güvenlikten sorumlu eleman.
It's hard to sleep in this place.
E, Victor da ona çalışıyormuş. Ondan sonra önce eşitlemem gereken bir skor var dedik ve Tubbs. Bu kim lan? Tubbs Promoter.
I really have more important things to do.
Okey, okey.
Sorry.
Evet, elemanı gördüm karşıda. Etrafında korumalar var. Üstümde silah yok. Sap.
Keep those hands where I can see 'em.
Nerede duruyorlar sence? Midemin yanında duruyorlar.
What in the goddamn? Let's keep this in the groove, hey?
Ya.
Smooth moves, smooth. Hello. It was you set the cons free down in Boulder City? You did that? Oh, shit.
<laughs> Biraz daha talim yapman lazım. Platinum çipi istiyorum. Seni öldürmemem için bir tane iğneden söyle.
You want a reason? How about four? They're called bodyguards, and every one of them is packing. Me too, so baby makes five. Add to that, every chairman in this joint is armed, and not with some holdout pea shooter like maybe you smuggled through security. Anyhow, baby, you didn't come here for vengeance. You came to get clued in. What say you and me cash out? Go somewhere it's more private-like. Any questions you got, I'll answer.
Okey.
To start, I'll comp you the... I'll hang out down here for a while to make everything look business as usual, then come to you. Why would I do that, baby? And you dig, this is just first base. Here's the key to the Prez. I'll
Peki. Kral dairesine git. Ben de geliyorum dedi. Buradan mı gidiliyor? Aynen.